Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında 29 Kasım Cumartesi günü sahasında TÜMOSAN Konyaspor ile yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Teknik direktör Fatih Tekke yönetiminde, Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeki antrenmanın ilk 20 dakikalık bölümü basın mensuplarına açık tutuldu. Bordo Mavililer, bu bölümde ısınmanın ardından dar alanda pas çalışması yaptı. Rem Başakşehir maçında sağ uyluk adalesinde gerilme yaşayan Folcarelli'nin tedavisine başlandığı, radyolojik incelemenin tamamlanmasının ardından tedavisinin planlanacağı, Visca'nın da sezonu kapattığı öğrenildi. Okay Yokuşlu, Pina, Bania ve Onuralp Çevikkan'ın salonda çalıştığı, Savic'in de fizyoterapist eşliğinde antrenmanlara başladığı belirtildi. NVKM, Salih Malkoçoğlu, Taha Emre İnce ve Erol Can Çolak'ın da atletik performans antrenörü ve fizyoterapist desteğiyle salon ve saha çalışmalarını bireysel yürüttükleri aktarıldı. Teknik direktör Fatih Tekke antrenman öncesinde kulüp doktorlarıyla görüşerek sakatlıklara ilişkin bilgi aldı. Trabzonspor, TÜMOSAN Konyaspor karşılaşmasının hazırlıklarına yarın devam edecek.